Merhabalar, ben Mersa. Bugün sizlerle birlikte sihirli kağıt yapacağız ya da sürpriz kağıt. Ama biliyorum yani çok görmüş olamazsınız ama şöyle çizince sivri bir şeyle ya da kendi çubuğuyla alttan renkler çıkıyor. Öyle üstünde resim çizebilirsiniz. Yani şöyle çizince altından renkleri çıkıyor. Bu kağıdı nasıl yapıyoruz? Dışarıda ben çok yerde göremedim. Yani almak istiyordum ama sadece eski okulumun kantininde görüyordum. Yani hiçbir yerde yok. Nasıl yapılıyor onu öğrendim. Şimdi size de göstermek istedim. Kalın olması için ve yırtılmaması için şöyle 4 tane kağıdımız var. Normalde bunu A4 ile de yapabiliyorsunuz. Yani istediğiniz büyüklükte yapabiliyorsunuz. Ama ben şöyle küçük küçük kağıtlarla yapmayı tercih ettim. Yapıştırıcımızı alıyoruz. Yapıştırıyoruz. Hepsini birbirine yapıştırdıktan sonra istediğiniz pastel boyalarla, tabii ki koyu olmamalı. Koyu olursa belli olmaz çünkü. Çok koyu olmaması şartıyla istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Onları işte en üstteki kağıda sürüyorsunuz. Sonrasında üstünden ya guaş ya parmak boyası ya akrilik boya, siyah bunlardan geçiyorsunuz. Bunlar yoksa işte o zaman sıkıntı olmuyor. Eğer varsa bunlar, bu üçünden biri, işte o zaman oldu demektir. Bende parmak boyası var. Ben onu guaş yerine de kullanıyorum zaten hep. Çünkü guaşa gerçekten çok benziyor. Guaş yerine de kullanıyorum ben. Parmak boyasını işte desenimi çıkarttıktan sonra parmak boyasını sürüyorum. Siyah parmak boyasını. Sonrasında birazcık kurutuyorum. Çok fazla kurutunca ben iki defa yaptım. Bir tanesi çok bekledim. Bayağı kuruttum. Öyle de soyulması çok zor oluyor. Bir tanesini çok kurutmadım. Yani tam kurumadan kurudu ama yani aşırı bir şey de değil. Tam kurumadan yaptım. Bence siz çok sert olmasını istemiyorsanız, yani öyle zor soyulmasını istemiyorsanız az bekletmenizi öneririm.
Ama kantinde satılan bayağı beklemiş olabilir. Nasıl oluyor ben çok merak ediyorum ama bu da ona çok benzediği için bunu evde kolay bir şekilde yapıyoruz. Çok basit aslında. Hemencik 5 dakikada yapabilirsiniz. Şöyle sürüyoruz güzelce yapıştırımızı. Çok fazla sürmemeliyiz bu arada. Çok fazla sürersek öyle de çok buruş buruş yapış yapış çok kötü olur. Şimdi köşelerinde eğer fazlalık veya yamukluk varsa, mesela benim var birazcık, onları hemen makasla keselim ve boyalarımızı sürelim. Bazıları işte kare kare sürüyor, bazıları yuvarlak yuvarlak sürüyor, bazıları işte böyle kırışık kırışık boyuyor. Öyle renklerin nerede olduğunu bilmiyor. Ben kare kare yapacağım bir kısmını. Bir tarafı kare kare, bir tarafı karışık olacak. Böylece ikisini de yapmış olurum. Şöyle son kısmı, yamuk kısmını da keselim. Eşit olması çok önemli çünkü şekli çok bozuk oluyor. Çok çirkin oluyor. Parçalarımızı şu tarafa alalım. Daha sonra yapıştırıcıya, makasa falan hiç gerek yok. Sadece pastel boya ve parmak boyası, akrilik boya, artık hangisini kullanıyorsanız. Ben mor kullanacağım. Mavi kullanacağım açık. Koyu da fark etmez. Koyu yeşil kullanacağım. Pembe, kırmızı, turuncu ve sarı. Çok fazla renk oldu mu diyeceksiniz. Aslında olmadı. İkiye böleceğiz. Şöyle şu taraftan. Böleceğiz. Siz sadece 3, 2, 3 renkle de yapabilirsiniz ama ben böyle gökkuşağı gibi rengarenk olmasını istiyorum. Şöyle şu taraf kare kare. Şu tarafsa işte kırışık kırışık. Yani neyin nerede olduğu belli değil. Yani şurada turuncu güzelken, böyle düzgün bir şekildeyken burada yamuk yumuk yani. Öyle. Ben bunu hemen yapıp size de gösterip son olarak akrilik boyayı sürmeye ve kurutmaya. Arkadaşlar benim renklerim çok azıcık oldu. Yani böyle renksiz olacakmış gibi hissettim. O yüzden diğer kalan 3 rengimi de aldım. Yani şu birazcık fazla koyu ama en azından siyah ve kahverengi değil. Evet. Boyadım. Şöyle yarısı kare kare, işte dikdörtgen falan. Burası da karışık. Siyah akrilik boyamız ve fırçamız.
Birazcık içine su veya sıvı sabun gibi bir şey de karıştırabilirsiniz. Normalde çünkü daha sıvı oluyor. Ama ben karıştırmak istemedim. Şöyle bol aldım. Nokta nokta koydum kağıdıma. Sonrasında öyle karıştırıyorum. Yani siyah olduğunu görünce, yani bayağı simsiyah olduğunu görünce daha dağıtmayın. Çünkü zaten pastel boya siyahın rengini bozar. İşte daha karışmaz. Bir 2-3 kat daha sürmek zorunda kalırsınız. Siyah olduğu an, yani az bir şey dağıldığı an bırakın. Artık arkadaki renkler hafif hafif görünüyorsa bırakın, daha işte dağıtmayın. Çünkü sonrasında geri kapatmak aşırı zor oluyor. Gene akrilik parmak boyası, işte artık ne kullanıyorsanız daha geri sürmek zorunda kalıyorsunuz. Böyle birçok sorun oluyor. Mesela ben yanlışlıkla ilk defasında çok dağıtmıştım. Bu yüzden renkler zaten arkadan gözüküyordu. Sürpriz gibi olmuyordu. Bu yüzden siz de çok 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 dikkatli olun. Bu arada ben edit daha yapmayı düşünmüyorum. Doğa editim son editim olacak. Eğer çok isterseniz bir konuyu onun hakkında yapabilirim. Ama daha çok örgü videosu, el işi videosu atmayı düşünüyorum. Bu arada örgüyü öğrenenler varsa kendinizi geliştirebildiniz mi yoksa ben güzel öğretemedim mi? Onları da bana söyler misiniz? Bu böyle birazcık kaldı. Azıcık daha yapıyoruz. Ben birazcık balkona koyuyorum. Birazcık sobanın önüne koyuyorum. Gene birazcık balkona koyuyorum. Böyle hafiften kuruyunca oluyor. Çünkü demiştim zaten size. Öyle çok kısaması çok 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 zor oluyor. O yüzden çok dikkatli olun. Çok fazla kurutmayın. Yani bayağı 5-10 dakika yeter. Hadi 10 dakika yaptınız diyelim. Yani sürmesi falan uzun sürüyor.
10 dakikada kurutuyorsunuz. 20 dakikada bir oyuncak yapıyorsunuz. Çok kolay, çok eğlenceli oynaması. Evet, şimdi şöyle elime bulaştırmadan size göstereyim. Şu şekilde. Her yerini kapladım. Bunu bekletiyorum. Son halini size gösteriyorum ve hep birlikte deneyelim. Evet. Şimdi kurudu. Şöyle ben kalemimle soyacağım. Kalemimin ucu sivri olduğu için böyle. Şöyle şekil çıkıyor. Buraya şöyle resimler çizeyim. Çiziliyor yani. Çok güzel. Sanırım ben birazcık fazla beklettim ya da benim soyma şeyim iyi değil. Sizin böyle daha güzel çubuklarınız varsa onlarla yapmayı deneyebilirsiniz. Ama çok güzel olmadı mı? Çok tatlış oldu bence. Şu taraf karışık taraf sanırım. Evet. Şu taraf karışık taraf. Şu tarafsa düzgün kare kare olan tarafımız. Şöyle. Çok basit ve oynaması da aşırı eğlenceli. Şöyle. Ben sizi çok ama çok seviyorum. Umarım sizin için de yararlı bir video olmuştur. Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.